Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. onuncu köyün bilgisiyle berabersiniz. Evet, yalnız olanlar için bugün bu açılım. Yalnız olanlar, hayatınıza girecek olan kişi nasıl biri olabilir? Onu soracağız şimdi sevgili Katina'ya. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Bakalım hayatınıza girecek olan kişi nasıl biri olabilir? Efrahat, güzel. Destenin makul erkeklerinden iki tane var zaten, biri. Bu arada Katina eğitimlerime katılın arkadaşlar. Çok özelliklidir benim eğitimlerim. Katina'nın kendi yaptığı açılımları öğretiyorum. O kadar söyleyeyim. Efrahat zekayı, dış görünüşü değil, zekayı önemseyen bir karakterdir. Sapyoseksüel yani. Zeki olmayan hiçbir kadınla işi yoktur bu karakterin. Efrahat geldi, derviş geldi, Hesse geldi. Çok güzel. Ve destenin altına baktım. Bakın deste altındaki kartta ne? Bu ilişkilerin, bu yeni başlayacak, hayatınıza girecek olan kişiyle olan ilişkinin büyük çoğunluğunuz evliliğe doğru gider, ben size söyleyeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah iyilerle karşılaştırsın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.